Ben gittim Akgün Bey'e. Dedim ki, kıymetli dostum, biz hepimiz birbirimizi tanıyoruz, biliyoruz dostlar. Nereye gittiysem hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Hiç kimse sadece böyle bir merhaba tokalaşmasıyla benimle tokalaşmadı. Herkes beni kucaklayıp, o Murat kardeşim hoş geldin, ne güzel bir yola çıkmışsın, sen yaparsın, sen o günden bu yana gibi gibi sağ olsun. Herkes o mihvalde benimle konuştu. İlk başta Akgün Bey de benimle o tarzda konuştu. Bana, ben kendisine kıymetli başkan, siz 8 yıl bu kulübe başkanlık yapmışsınız. Silivrispor Kulübü sizin evladınız sayılır. Ben burada değildim, böyle bir kamuoyu oluşmuş. Benim de iş tempom çok yoğun. Gelin ben size ana sponsor olayım, siz aday olun, ben ana sponsor olayım. İstediğinizde, istediğiniz miktarı da bana siz yazın, ben size omuz vereyim dedim. Bana benim rahatsızlığım var, ilaç kullanıyorum vesaire bazı şeyler söyledi. Bazı yaşadığım süreçleri benim özelimde ölene kadar benimle beraber gidecek. Ama ben kısa bir özet olarak kamuoyunda bu konuda bilgi sahibi olmasını istiyorum arkadaşlar. Bana ben rahatsızlığım var, biz seni tanıyoruz, sen güzel bir kardeşimizsin, sen bu